Selamlar dostlar. Bugün Age of History üçe yeni bir güncelleme geldi dostlar. Diplomatic Summit diye bir şey geldi. Şimdi bu özelliğin ne olduğunu ve ne işe yaradığını sizlerle birlikte inceleyeceğiz dostlar. Öncelikle bu tarz videoların devamı için beğenip abone olup e, videoya da yorum yapmayı unutmayın. Sırasını karıştırdım. Evet, şimdi başlayalım dostlar. Ee, öncelikle bu Diplomatic Summit nedir? Buradan Interactions'a girdiğim zaman artık Host Diplomatic Summit diye bir şey geliyor. Burada açıklaması şu ki birden fazla ülkeyi e, bir şey olarak toplayıp ilişkilerini geliştirebiliyorsunuz. Mesela e, Rusya'yla bir şey oluşturduğumuzda işte burada e, davetli civilization'da davetli medeniyetler gözüküyor. Buradan choose a province, yani yeni bir eyalet seçe tıklayıp, bak mesela buna tıkladınız, e, tık tık içeriye tıklayabiliyorsunuz ve içeriye her tıkladığınız şey e, diplomatik puan cost'unu, maliyetini arttırıyor. Bunların sonucunda da e, mesela atıyorum bir sürü ülke davet ettiniz. Normalde oyunun başında sıfır olan e, Rusya ile ilişkiniz sıfırken sizler bu işlemi yaptığınız anda birden hadi bas artık on iki ilişki geliyor. Siz ne kadar ülke, atıyorum buraya Fransa'yı da eklemiş olsaydı Fransa, Rusya ve bir Amerika'nın işte hepsinin ilişkisi on ikiye artacaktı. Böyle bir güncelleme dostlar, neler düşünüyorsunuz? Oyuna etkisi sizce neler olur? Yorumlarda buluşalım. Ben kendi çıkarımımı yapmak istiyorum. Bence fena olmayan bir yenilik. Çünkü e, hani bu şekilde atıyorum sizin müttefiğiniz var. Bir tane daha müttefiğiniz var. Mod kullanıyorsunuz. O iki müttefiğinizin arasında iyi, iyi iyileştirerek, konuşamadım anasını satayım, geliştirerek birbirleriyle belki savaş açmasını falan önleyebilirsiniz. Böyle bir şey olmuş. Ben beğendim. Güzel tatlı bir şey olmuş. Host Diplomatic Summit dediğinizde direkt on iki ilişki artıyor. Siz tabi buraya atıyorum Almanya'da ekleseydi Almanya ile de ilişkisi artacaktı. Almanya'nın da Rusya ile ilişkisi artacaktı. Böyle bir güncelleme dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.